Tekrar. Tekrar. Geçtiğim anda vurdum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Çalışmamızda on on iki teknik kullandık. Sebebi şu. Çok teknik kullandığımız zaman e, peş peşine gelen ve düşünmeden refleksik hareketleri geliştirmek için hepsini beraber uyguladık.
Aynı kalsa
Ama kişi geldiği zaman
anı
değişik teknikler uygulayacağız. Ama şimdi e, model çalıştığımız için bu şekilde çalışıyoruz.
yanmaya
Daha sonra model çalışmıyoruz.
kalsa
Hani halk tabiriyle denildiği gibi Allah ne verse tekniği. Onda da öğrendiklerimiz, model olarak öğrendiklerimizi o anda hangisi denk geliyorsa ona göre çalışmamızı yapıyoruz. Şimdi o, o moddan bir çalışalım. Aynen.
yanmaya alışırım. Sen de arsam da gönül
Evet.
yoktu bu aşkın
Evet, yaklaşık. Vuruş yaptım.
zamana hasretine alışırım.
Evet. Yani o anda ne geliyorsa, ne denk geliyorsa, her şey, ne işimize geliyorsa onu uygularız. Ama ilk önce formal olarak tekniklerimizi uygularız. Daha sonra doğaçlama. Yani demiş olduğum gibi Allah ne verse tekniği uygulanır. Buna da sporda doğaçlama deniyor, etki tepki deniyor, reaksiyon deniyor, refleks deniyor, refleks davranış deniyor. Yani kişilerin karşılarına ne geleceğini bilmiyoruz. Ona göre öğrendiğimiz şeyler devreye giriyor. Evet. Daha sonra videolarımızda da başka ayak tekniklerimize geçişleri göstereceğiz. Şimdi görüşmek üzere. İyi çalışmalar.